Bugün burada insan hakları savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu ile dayanışmamızı sergilemek için toplanmış bulunuyoruz.
Monsieur Gergerlioğlu, député turc du parti H D P et défenseur des droits de l'homme, a été emprisonné brutalement la semaine dernière pour le, par le gouvernement turc.
Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun bırakmış olduğu e, direniş nöbetini biz devam ettiriyoruz. E, her gün gerek sosyal medyada gerek e, meydanlarda bunu devam ettirmeye niyetliyiz.
Bugün bu zulme dur demek için buradayız. Dünyanın onun sesi olması için buradayız. Bu yüzden bütün mazlumların, bütün haklıların sesi olan Ömer Bey için biz buradayız.
Artık yedi yıl oldu. Bunun geri dönüşü yok. Bu çıktığınız yoldan dönün. Siz de bunda kötü olacaksınız. Memleketi de kötüye götürüyorsunuz. Yeter artık diyoruz.